Buradayım, buradayım. Evet sevgili dostlar, yine karşınızdayım. Heyecanlıyım. Galibiyet serisine yeniden başlamak istiyorum. Bakalım bu seferki galibiyet serimiz kaç maç olacak? Çok heyecanlıyım. Direkt hücre evine atlayacak kadar da psikopatım. Gelin ve kapışalım. Şöyle hızlıdan atlayıp silah vesaire bir şeyler hemen almam gerekiyor. Evet, iki kişi oynuyoruz bu sefer. En sevdiğim nişangahı da aldım ve tamamıyla hazırım artık. Kulede biri yok değil mi? Yok. Şuradan biri gelecek. Çok iyi. İyi saklandık köşeye.
Further collapse expected. Travel to indicated safe zone.
Biri mi? Gel gel gel. Nereye kayboldun? Evet, çok iyiydi yine. Hemen yere yatma taktiğimizi kullandık. Biraz karşı tarafın sıkacağını hissettiğim anda direkt yere yatma taktiğini kullanıyorum. Şu şekilde ve bayağı bir karşı taraftaki oyuncunun bayağı bir nevri dönüyor. Bundan dolayı
Supply drop inbound.
evet, hızlıca devam edelim yolumuza. Nereye gidiyorsun? Nere? Nereye gidiyorsun? Yolculuk nereye dostum? Şöyle aşağıda biraz map'e bakmak istiyorum. Aşağıda biraz aksiyon var gibi hissettim.
Şuraya birileri iniyor. Şuradan görebilecek miyim?
Circle collapse imminent. Get to safety.
Bir de şurada var biri. Gördüm. Gördüm. Hadi tam karşıma çık. Arkamdan mı? Çok az canı kaldı. Kaçmasını müsaade edemem. Tamam, bu da gitti. Çok iyi. Sen biriyle kapışıyordun evet burada. Sen onu öldürmüşsün. SKS ile devam etmek istiyorum. Neyse, devam edelim. Evet, galibiyet serisine baştan başlayabilecek miyiz acaba? Bakalım. Geçen maç çok iyi bir mücadele verdik. Canımız bir kaldı. Geri döndük. Ölmedik. Ama ikili sıkıştırma vardı.
Further collapse expected. Travel to indicated safe zone.
Ve ikili sıkıştırmada son gücümüz yeterli olmadı. Biz de sinirlendik ve yeni bir galibiyet serisine emin adımlarla başladık. Bu galibiyet serisi girişimlerimiz hız kesmeden devam ediyor. Yine arkadan yakaladık. Onu da aldık. Neredesiniz?
Net call. Supply drop incoming. Down to the last 5 teams.
Bizim eleman da boş durmuyor.
Sit rep. Circle collapse imminent.
Şurada biri var.
Get to safety.
Şurada mı? Yoksa üstte mi acaba? Üstte olacağını zannetmiyorum ama. Burada da değil gibi. Evet, yine yere yatma taktiğimizi kullandık. Ve LK karşımıza geldi. Her ne kadar seriyi LK ile bitirmiş olsak da, galibiyet serisi LK ile tamamlanmış olsa da LK ile çok iyi performanslar veriyoruz ve orada yapabileceğimiz farklı hiçbir şey yoktu zaten.
Be advised, further collapse expected. Relocate to safe zone.
Şurada sesler duyuyorum ama şu çatıda olsam daha iyi görebilirdim. Gördüm. Bir tane çaktık da. Orada olduğunu belirttim.
Net call. Supply drop incoming.
Oo!
Sitrep. Circle collapse imminent. Get to safety.
Buradayım, buradayım. Şuradasın. Oldu 13. Şöyle bir hızlıca silahımı alayım.
Skill chip ready for upgrade.
Çengeli daha çok seviyorum. Şöyle hızlıca ikinci silahımı da alayım. Tamamdır. Artık yani ölmemiz çok düşük bir ihtimal.
Left.
Get close to victory.
Derken galibiyet serisinin birincisi geliyor. Birincisini elde etmiş oluyoruz. Çok zorlu olmayan bir maçtı. Çok dişli rakipler yoktu ve galibiyet serisini biraz kolay elde ettik. Tabii bunda iki kişinin olması da bir avantaj. Çünkü ister istemez insanın ekstra bir rahat veriyor. Ben ölsem bile karşı takımdan zaten biri daha olacak ki arkadaşın da kötü oynamadı. O ortada. O halde takipte kalın demek istiyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.